فَاِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ. Kıyamet zili çaldığı zaman, İsrafil aleyhisselam sura üflediği zaman, yeryüzü zangır zangır sallanmaya başladığı zaman, İzâ zülziletil ardu zilzâleha ve ahracetil ardu ethqâleha ve kâlel insânu mâ leha. İnsan ne oluyoruz yahu dediği zaman, kıyamet koptuğunda mahşer meydanına insanlar döküldüğü zaman, nankörlük edenler, yaratılışını unutup da Allah Azze ve Celle'ye asi olanlar, isyan edenler, işte o kimseler ya da kendisi mümin, Müslüman, muvahhid olduğu halde sadece kendini düşünen, başka hiç kimseyi umursamayan, ailesini, çoluk çocuğunu dert etmeyen kimse, sana bana geliyor şimdi ayeti kerime. فَاِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ. O gün insan oğlu kardeşinden kaçacak. Firar edecek. Bak, firar etmek ne demek? Firar eden bir adamı düşünün. Firar ediyor. Allahu Teala bu cümleyi, bu kelimeyle anlatıyor hadiseyi. Firar eden, mesela koşan bir adam, koşan bir adamı düşünün. Koşan bir adam elindekini çok atmaz. Mesela bir torba var, bir ceket var, ayakkabısı var, üzerinde bir şeyler var. Bunları ne yapar bu adam? Elinden atmaz. Koşar fakat atmaz. Bunları da beraberinde götürmek ister. Ama firar eden adam, firar eden adam, kaçan adam, koşturup giden, bunun çok daha ötesinde olan adam, firar eden o adam elindeki o ağırlıkları, her şeyi atar. O derece atar ki elindeki torbasını atar, ceketini atar. En son gelir ayakkabılarını dahi çıkarır. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ. O gün kişi firar eder buyuruyor. Kimden firar eder? Hani öyle cehennem zebanilerinden, efendim böyle kendisini ateşe götürecek olanlardan değil ha, o ikinci merhale. O değil. Burası يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ, kardeşinden kaçacak. Ve ummihi ve ebihi, annesinden babasından kaçacak. Ve sahibetihi ve benihi, eşinden oğlundan kaçacak diyor Allahu Teala. Kainatın sahibi söylüyor. Bizi yoktan var eden Allah Azze ve Celle söylüyor. Kaçacak diyor. Hani şimdi diyor ya, evladım olmasa yaşayamam. Her şeyimi aileme feda ettim. Kocam olmasa, karım olmasa işte şu bu.
Ayet Allah Azze ve Celle ayeti celilede mahşer sahnesini anlatırken oraya hazırlanmayan o kimseler işte bu şekilde olurlar ki onlar kaçarlar. Kardeşinden kaçar, eşinden kaçar, babasından kaçar, annesinden kaçar, yavrusundan kaçar. لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. O gün öyle bir meşgalesi vardır, öyle bir telaşesi vardır, öyle bir işi vardır ki hiç kimseyle uğraşacak vakti yoktur. Kendi boyutu bu. Bir de ne boyutu vardır bunun? Kıyamet zili çaldı dedi ya, فَاِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ. Evlat gelip diyecek, ey annem, ey babam, sabahın saat 7'sinde kaldırdın beni, kalk oğlum dedin, okul saati geliyor dedin, okullar açıldı dedin, hadi yürü artık dedin. Sabahın 7'sinde kaldırdın beni, okula götürdün anne. Ama Allah Azze ve Celle çağırdığı zaman hiç bana haber vermedin anne diyecek. Ey baba, oğlum oku, ben senin için çalışır kazanırım. Sen oku evladım deyip beni destekledin. 25 sene ben okudum. 25 sene ardımda durdun ama ey baba şu kıyametten bahsetmedin. Allah'ın bu ayetlerinden bahsetmedin. Beni kolumdan tutup da medreseye, beni kolumdan tutup da camiye bir hoca efendiye teslim etmedin ey baba diyecek. Demesin diye kaçacaksın diyor Allahu Teala. Ama biz tebliğ ederiz, anlatırız, elimizden geleni yaparız. Ha o evlat dinlemez, yolunu şaşırır, Allah muhafaza. O zaman kaçmazsın. Ne dersin? Ben sana demedim mi dersin? Yapma evladım, Allah'a secde et, gel Rabbini tanı demedim mi dersin? O zaman kaçmazsın. Aksi takdirde Kur'an'ın ayeti diyor ki kaçacak, hepsi birbirinden kaçacak.